Herkese selam arkadaşlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Ben on gündür ortalıklarda yoktum. Birazcık kafamı dinlemeye ihtiyacım vardı. O yüzden şehir dışına çıkmaya karar verdik arkadaşımla. Arkadaşımın arkadaşının yanına gittik Şanlıurfa'ya. Orayı çok güzel bir şekilde gezdik. Sonrasında Diyarbakır'a geçip oradan da İstanbul'a geri döndük. Oraları gerçekten çok güzel gezdik. Sonay'a buradan seslenmek istiyorum. Bizi gerçekten çok güzel gezdirdin. Şanlıurfa ve Diyarbakır'da gerçekten çok güzeldi. Oraları gezerken de büyük bir keyif aldım. Buradan da orada yaşayanlara seslenmek istiyorum. Çok güzel memleketlerde yaşıyorsunuz. Eve gelir gelmez de kafamın sıfırlanmışlığıyla ders çalışmaya başladım. Şöyle göstereyim hatta yaptıklarımı. Bugün bunu yapacağım. Hazır göstermişken onu da göstereyim. Bugünün planı da bu şekilde. Zaten en son size bıraktığımda çok fazla bunalmıştım. Kafamı sıfırlamak istiyordum. Çünkü çok fazla yüklenmiştim kendime. Şöyle bir plan yapmıştım. Hatta plana tekrar bakıyorum. Bunu günde on saat çalışarak bitirebilirmişim. Birazcık kendime fazla yüklenmişim. O yüzden ufak bir ara vermek istemiştim ve ara gerçekten çok iyi geldi bana. Ve tam gazla çalışıyorum şu anda. Bazen insan gerçekten bunalabiliyor. Birazcık durmamız iyi geliyor bizim için de. Ben de o şekilde biraz durdum ve şu anda daha motive bir şekilde devam ediyorum. Böyle çalışacaklarımı gösterdim sizlere. Buraya da öncesinden kitaplarımı ayarladım ki sonra masa başından kalkmayla uğraşmayayım. Bir de şu kitabı bitirmeye çalışıyordum. Onu da göstereyim size. Şu kadar kısmı kaldı. Fosforlu kalemle çizmediğim yerler. Bunları da ben şöyle yapayım dedim. Böyle her gün ağır geliyor bir testi bitirmek. Çünkü şu anda ALES kısmındayım ve ALES'te sayısal mantık çok olduğu için çıkmış sorularda da çok oluyor. O yüzden günde ben on soru çözmeye karar verdim. Ki on soruyla bence bitirebilirim bunları. Bir de Ben bu kitapta sonlarda kalmıştım ve problemleri ayrıyeten götürüyordum. Problemlerde de sadece grafik problemleri kaldı. Şöyle yapmaya karar verdim. Zaten ben problemleri birlikte götürüyordum. Grafik ve tablo problemlerinde kalmıştım. Ben de dedim ki hem normal konuları götüreyim hem de böyle günde on on beş soruyu da grafik problemlerinden çözeyim. Bunu da bu şekilde bitirmiş olacağım. Zaten on yedi tane falan soru kaldı. Onu da bugün bitirmeyi hedefliyorum. Sonrasında gelir gelmez permütasyon ve kombinasyonu bitirdim. Şunu fark ettim, o konuları unutmamışım. Şöyle güzelce çözdüm. Hocayı ara ara izlediğim için çok da hızlı akıyor kendim çözdüğüm için. Hocayı ekstra dinlemiş olmuyorum bu sayede. Şimdi olasılıktayım ama olasılığa bugün geçmeyeceğim. üç gündür matematiği hep çalışıyorum. Bir dün tarih ekledim. Tarihte işlediğim yeri okudum ve sorularını çözdüm. O yüzden bugün matematikten yeni konu işlemeyeceğim. Sadece sayısal mantık ve problem çözeceğim. Ve dedim ki artık coğrafyada yeni konuya geçme vaktim geldi. Buradan da doğal afetleri işleyeceğim ve sorusunu çözeceğim. üç tane videosu var zaten doğal afetlerin. Onları da işleyip bugünü bitirmeyi planlıyorum. O halde sizler de hazırsanız coğrafyayla çalışmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, videoları bitirdim. üç tane videosu vardı. Yaklaşık işte iki saat falan ediyordu süresi. Onları şükür ki bitirdim. Birazcık bitirirken yoruldum ama. Video izlerken genelde böyle oluyorum. Birazcık fazla yoruluyorum. Bu arada bugünkü konuğumuz Boncuk. Ve bu arada belki demin fark etmişsinizdir. Saçımı kestim. Kuaförüme gittim. Şuraya. <laughs> Ablam kesti saçımı. Tam olay şurada gerçekleştirdi. Şu aynanın önünde. Bence güzel oldu ya. İnsan ferahlıyor böyle kısayken. Değil mi Boncuk? Güzel oldu mu? Oldu dedi galiba. Saçıma doğru yol aldı. <laughs> Şimdi kızım. Şuna bak. Neyse. Orada takılsın. Şimdi ben çok yoruldum. O yüzden şuradaki soruları çözmeyeceğim. Bir test coğrafya kitabından çözeceğim. Şundan. Bence bir test yeter. Diğer kalan testleri de yarın çözerim diye düşünüyorum. Böyle bunu kapatıyorum ve şunu da kapatıyorum. Bu ısındı birazcık. Bu benim fındığımın ilk çocuğu. Birazcık yalnızlığı seviyor. Böyle perde arkalarına falan gidiyor. Değil mi? Ama en sevdiğim huyu bu. üç yaşında falan var. Bu arada maşallah demeyi unutmayın. Değil mi annem? Değil mi aşkım?
Oh. Geç kafama, nereye geçiyorsun? Şimdi ben bir test çözüp geleceğim. Bu arada yarın belki iki bin yirmi altı kitabından da bitiririm. Çünkü iki, bu iki kitabı birlikte götürüyorum. O kitabı da bitirmek hedefim. O yüzden şimdi yorulduğum için bir test bundan çözüp bırakacağım. Sonrasında beni tabii ki de bunlar bekliyor. Gerçekten ben matematiği çok seviyorum. Keşke her sınav D G S gibi olsa da matematik çözsek sadece. Coğrafya birazcık beni yıprattı. O yüzden Şanlıurfa'ya falan gitmeye <laughs> karar verdim. Oraları gezdim, oraları anladım, çalıştım, geldim. Serap'la gidiyoruz. Serap benim lise arkadaşım. Liseden arkadaşım. İşte diyorum bak şurada dağ var, şu dağ, bu dağ falan filan. Hasan Dağı'nı görüyormuşuz. Hasan Dağı'nı da yakından görmüş oldum. Gerçekten güzel bir deneyimdi. yirmi saat otobüste yolculuk yaptık. Gerçekten çok güzel bir yirmi <laughs> saatti. Sadece çubuk kraker yedik ikimiz de. üç paket çubuk kraker bitirdik. Birazcık zorlu bir yolculuktu ama gelirken ilk defa uçağa bindim. bir saat kırk beş dakikada İstanbul'da olduk. Uçak gerçekten çok çok konforluymuş. Bunu fark ettim. <laughs> Resmen zaten biz İstanbul'da bir yerden bir yere gitmek için bir saat, bir buçuk saat harcıyoruz. Resmen Şanlıurfa'dan İstanbul'da bir buçuk saatte geldik. Bir saat kırk beş dakikada geldik. Gerçekten çok konforlu. Uçağı da övdüğüme göre bundan bir test çözeceğim. Şu sayfayı çözeceğim. Sonra geleceğim, diğer derslere bakarız. O zaman ben çözmeye başlıyorum. Bu arada kitapta boncuk gibi mavi değil mi? İzlemiyorlar mı? Kız çok uydun. Vallahi çok uydun. Oh maşallah benim kuşum. Bir dedim iki tane test çözdüm. İkisinden de bir tane yanlışım çıktı. Ve ikisi de on iki soruydu. Aynen. yirmi dört sorudan iki yanlışım oldu. Buraya da yazayım. on bir doğru, bir yanlış. Diğeri de on bir doğru, bir yanlış. Bunların kontrolünü yarın yapacağım. Çünkü bilmediğim yerler vardı. Onlara çok iyi çalışmamıştım zaten. Birazcık ezber yapmamız gerekiyor coğrafyada. Bu beni biraz zorluyor. Ezber yapmayı hiç sevmiyorum. Böyle aklıma yatması gerekiyor konunun. O da olmuyor. Bu arada kuş da arkama doğru gidiyor. Çık yukarı kızım.
Bu kuşlar beni öldürüyor. Bir anlamda. <laughs> Gerçekten kuşları çok seviyorum. Aslında kanatlara bir zaafım var. Küçükken de horoz besliyordum. Civcivdi, horoz olmuştu falan böyle. Onu da çok seviyordum. Şimdi ev kuş cenneti oldu. Coğrafyada yaptığım maddeyi siliyorum. Bu arada bu kalemin rengi güzel çıkmadı. Ama kamerada güzel duruyor. Şu rengi çok beğendim. Bu kalemleri yazın BİM'de çok <laughs> aramıştım. Sonunda bulmuştum ama. İki tane alacaktım böyle. Hani bir hırsa gelirsiniz de bulunca çok almak istersiniz ya. Ablam durdurmuştu. Allah'tan durdurmuş. Yoksa ben ikişer tane kalemi ne yapacaktım? Sizlere hediye ederdim ama. Alsaydım. Yerleştiremedim. Çünkü fazla kalem koymuşum. Burada saçlarım gerçekten güzel oldu. <laughs> Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Sizce nasıl oldu? Yapayım. Şimdi matematikten problemler çözeceğim. Problemlerden de on soru çözmeyi planlıyorum diyeyim. Videonun başında tüm üniteyi bitirmeyi düşündüğümü söylemiştim ama biraz yoruldum. yirmi soru falan kalmıştı. Ya on yedi ya yirmi soru kalmıştı. Dün saydım ama unuttum sayısını. O yüzden bakalım nereye kadar gidiyorsam çözeceğim. Sonrasında sayısal mantıkta zaten görüşürüz. Tam yirmi bir tane soru varmış bu arada. Dediğim gibi ya onu çözer bırakırım ya da hepsini bitiririm. Şu anda bilmiyorum. Böyle hep gizemli bir şekilde ilerliyorum <laughs> farkındaysanız. Yani çok fazla da sıkmaya gerek yok kendimizi. Yoruluyorsak bırakacağız, yoksa ileriki günlere halimiz kalmıyor. Sonuçta süreç çok uzun bir süreç. Kendimizi ilk başında yıpratmamamız gerekiyor. Problemler çözmeye başlıyorum. Masamı da toplamayacağım bugün. Bugün toplayasım yok. Hadi o zaman başlayalım. Soruları çözüp geldim. Toplam on üç tane problem sorusu çözdüm. Geri kalan şu sayfayı da yarına bıraktım. Çünkü yarın ne çözeceğiz değil mi? <laughs> Bu, bugünden yarını düşündüm yani. Onlar da yarına kaldı. Şöyle kontrol edelim. Öyle de kontrollerimi bitirmiş oldum. Bunu kapatıyorum. Mutluyum yani şu problemler kısmını bitireceğimi. Daha doğrusu matematiği tamamen bitireceğimi. Bugün günlerden cumartesi. Bu hafta bence bitiririm. Önümüzdeki hafta yani. Pazartesi, salı falan matematiğe yoğunlaşırım. Matematiği tamamen bitiririm. Artık şu kitabı bitirip diğerlerine başlamak istiyorum. Şu listemden de hemen düzelteyim. Bu arada size şeyi gösterecektim. İlk sayfamı gösterecektim. Hemen ilk sayfamı da göstereyim.
Ta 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 tam. Bu şekilde süsledim. Şu hastanede çekildiğim resim. Bence çok güzel oldu. <laughs> Diğer sayfalara da şeyi yapacağım. Şanlıurfa'yı falan yapacağım. Onları da sizlere gösteririm. Böyle sticker kullanıyorum. Bunların hepsini kendim bastım. Şu stickerları internetten, Twitter'da birinde bulmuştum ama kimden bulduğumu hatırlamıyorum. Geçen senenin stickerları. Şu şekilde de yazdım. Haydi gelin son olarak da sayısal problemlere geçelim ve günü bitirelim. Buradan da çözmeye başlıyorum. Sayısal mantıktan da on soru çözüp geldim. Hemen kontrol edelim vakit kaybetmeden. Günümü bu şekilde bitirmiş oldum. Bir tane yanlışım çıktı sayısal mantıktan. Birazcık kafam böyle oldu. O yüzden onu yarına bırakıyorum. Onun kontrolünü yarın yapacağım. Gerçekten sorular çok kaliteli. Neden? Çünkü <laughs> Ö S Y M sormuş. Tabii ki de kaliteli olacak. Niye kaliteli olmasın, değil mi? Bu şekilde günümü bitirmiş oldum. Bence verimli bir gündü. Yani sonuçta bütün yazdığım maddeleri bitirmiş oldum. Bu yüzden mutluyum. Böyle de kapatıyorum günü. <laughs> Peki ajandamın tatlılığı. Böyle masamı da göstereyim size. Biraz dağıttım. Buraları güzelce toplayacağım. Ondan sonra da gideceğim içeride birazcık edit yapacağım. Sonra da dizi izleyeceğim. Kore dizilerine bayıldığım için Kore dizisi izliyorum. Şu an saatte geç bu arada. Şöyle göstereyim. Sizler de aklınıza takılan bir şeyler olursa lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olup videoyu hype'lamayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.